Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hershey, yani Türkçe olarak söylüyorum, Hersheypark'a <laughs> geldik. Yani um, çikolata diyarını gezmiştik. Şimdi onun park versiyonu, yani aslında Luna Parkı'na gidiyoruz. Daha burası bir başlangıcı. Çok güzel yer. <laughs> Sabırsızlanıyorum içeri gitmek için. Şimdi parkın girişindeyiz. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor her şey. Burası sanırım yılbaşı süsleri satan yer. Yavaş yavaş görünmeye başladı. Küçük bir e, city resmen değil mi? Şehir gibi.
Chocolate City.
Ya.
Chocolate Town.
<laughs> Chocolate Town ya. Oh my god. So cool.
Hot chocolate
Bu kim kız?
The owner.
<laughs>
Yani burayı yaratan, hı hı, yani şu anda yaşamıyor zannediyorum.
Sahibi? Tabii ki yani öyle bir şey beklemiyordum.
<laughs>
<laughs> Ah. Damn. Hadi bakalım buna binelim. Ah. Ah. Kore'deyken binmiştim ben böyle. Herhalde. Oh my god. Çarkıfeleğe binmek istiyorum. Belki öbür taraftadır Yağmur. Oh, bindim. Binmez olaydım. Bacaklarım titriyor halen. Tir tir titredi. Ben normalde çok korkak bir insanımdır. Bu tarz şeylere hayatta binemem. Ama dedim ki no. Bu sefer yapacaksın kızım. No. <laughs> Vallahi çok Çok üzgünüm.
Çarkıfelek orada çok uzak görünüyor Nurten.
Gerçekten. Çok korktum ben ya. Öyle böyle değil.
Ya sen ben ben hani over it like geçti gitti benden.
<laughs>
<laughs> Sen halen oradasın.
Of course. <laughs>
Şarkıya görüyorsun.
Şuna binmek ister misin Yağmur?
Roller coaster.
Galiba.
Sure. I love roller coaster.
Ben I don't think so ama seni beklerim.
What? Ama yalnız gitmem.
<laughs> Biliyorsun, tanıyorsun beni. O benim için too much.
Really?
Hı hı.
No way.
Vallahi.
En buralar, böyle yerlerin en güzel tarafı roller coaster.
Eminim de yani benim gibi bir insan için ha. Gel biz çarkıfeleğe binek.
Yeah, ilk ona gidelim sonradan.
<laughs> Ya. Bir tane çarkıfelek şeyim var benim. Çocukken böyle sekiz on yaşlarındayken Ertan'la beni amcam e, bir lunaparka götürdü, okey?
Yeah.
Ondan sonra biz e, inmek istemedik. Tekrar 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 amcam da bizi bırakıp gitti. Ha öyle mi? Okey, siz burada devam edin o zaman dedi.
Hı hı.
Ama aslında bizi bekliyordu tabii ki, hani bırakıp gitmedi ama biz bayağı bir korkmuştuk.
Ha.
Bizim eve de çok yakın bir yer bu arada.
Abi yürüyemiyor. Bir saatimiz var benim.
Bence biz şu taraftan gitmeliyiz ha?
O tarafta ya yol yok.
Yok mu? Okey, o zaman burada. Her tarafta da yiyecek yer var yani.
Bak. Crab fries. What? I want crab fries. Let's get some crab fries.
What is that?
Alalım mı crab fries?
I don't know. Ooh. Oh my God. Beautiful.
Evet. Gezimiz devam ediyor. Bir iki bir şey daha binip gideceğiz artık. Buradan. Bir de ben çok acıktım. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Saat sekize rezervasyon yaptırmıştım değil mi? Okay, good. Aa, neymiş bunlar? Araba mı kız oradaki? Yo, vagon gibi. Vagona biniyorlar. Herkes resimlerini çekmiş, paylaşmaya çalışıyor. Yeee, burada.
Okay, nasıl gidiyor? Nereden gidiyor? Buradan gidiyor galiba.
Bence bur buradan ya. Şu karşıda bir şeyler var bak. Çarkıfeleğe bindik, yukarıdayız. <laughs> Ben biraz korkuyorum. Yükseklik korkum var ve birden durduk. Görebiliyor musun?
Bak düşersek yani ya da bir şey olursa ben direkt kendimi buna sararım. <laughs> Sen de üstüme sar.
Oh my god, ben, ben düşünemiyorum. <laughs> Lütfen lütfen devam edin.
<laughs>
Ben biraz ortaya geleyim. Şu ağırlığımızdan şey yanlara kaymasın ha. Damn. Ama çok güzel.
Aa,
<laughs> Ay korkuyorum. Hadi devam edin please. Kız ben bundan korkmazdım ama. Ama çok kötü sallanıyor, farkında mısın?
ne oldu sana kız?
Okey, gidiyoruz. Yes. Çok hızlı iniyoruz sanki.
Tamam mıydı? Oh, okay, buradan gidiyoruz.
One more time.
One more time. But this isn't that.
Yes, yes. It's good. Çok yüksek değil bak. Biraz önce en yukarıda durdu değil mi?
Hmm, en yukarıda değil de.
Sanki. Oh my god. Kalktım yerimden.
<laughs>
Trene bindik. <laughs> Gerçek olmasa da. <laughs> Amerika'da en çok sevdiğim şey başta e, giriş parası veriyorsun. Sonra istediğini dilediğince biniyorsun. Hani öyle ha, ha, içeride her şeye ayrı para vermiyorsun. Ee, biz başta kırk dolar verdik kişi başı. Ve bence değdi yani, değil mi Yağmur? Wow. Hmm, beautiful. Biraz yüksekte miyiz Yağmur? Ya çok güzel buralar. Bayağı bindik. Şuna benzer bir şeye bindik. Aman Allah'ım, başım halen dönüyor. Halen dönüyor. Hiç düşünmek bile <laughs> istemiyorum. Çok kötüydü ya. Benim tarzım değil gerçekten. Oyun parkları sanırım. Şurası çok hoş. Tamamen e, Christmas'a hazırlamışlar. Harika. Bugün Thanksgiving, yani Şükran Günü. O yüzden biz zaten tatil yapabildik. Çok güzel, çok. Biraz daha etrafa bakıp artık yavaş yavaş gideriz bence. Değil mi? Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden de bu kadar. Ee, gelecek e, videoda görüşmek üzere. Hershey parkını gezdik bugün. Bayağı iyiydi. Bayağı güzel, bayağı eğlendik, bayağı korktuk, her şey bir arada. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek e, hafta görüşmek üzere.